Merhabalar. Evet, Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Köşe parselde 4+1 havuzlu, otoparklı, tam müstakil güzel bir villa tanıtacağız. Villamızın fiyatından da bahsedelim hemen. 12 milyon 750 bin TL. Evet, şimdi son zamanlarda bazı emlakçı kurnaz arkadaşlarımız bizim bu fiyatları biraz düşürerek giriyorlar. Bilinçli olarak müteahhitin söylediğinden ayrı düşük fiyat yazıyorlar. Tabii bu etik değil. İnşallah bu yoldan da bir an evvel vazgeçerler. Biz müteahhitin dediği fiyat neyse ondan sunuyoruz. Zaten yüz yüze pazarlıkları yapıldığı için bizim ticaretlerimizde hiç şüphe yok. Evet, şimdi villamızın tanıtımına başlayalım. Burası otopark alanımız. İleride üstü kapatılabilir. Buranın iskanı falan her şeyi alınmış. Kat mülkiyetine geçilmiş. Herhangi bir sorunu yok. Arka tarafta bahçemiz var. Yeşil alan yapılabilir. Ağaçlar dikilmiş. İsterseniz tabii yeşillik, isterseniz de farklı bir şey. Taşta dekorlar çok ön planda şu aralar. Çünkü uzun zaman villaya gelinmiyor. Burası yazlık bölge olduğu için hem bakımı zor oluyor. O yüzden taşla da bir dekor veriliyor. Gayet de güzel duruyor. Evet, çok büyük teras alanlarımız var. Yani oturma alanlarımız çok büyük. Dediğim gibi peyzaj alanına çok fazla yer verilmemiş. Villamız komple beyaz detaylarla süslenmiş. Köşe arsa oluşu da çok iyi. Köşe arsa her zaman daha iyi oluyor. Hem bu tarafı hem bu tarafı. Önümüzde komple park. Onu da söyleyelim. Herhangi bir villa falan gelmeyecek ön tarafına. Burası da park alanı. Havuzu da göster şöyle Uğurcan. Havuzumuz da bence yeterli derecede büyük. Burada bir kamelyası var. Hemen üstte şöyle göster kapalı alanı. İstenirse burası böyle cam balkonla da çevrilebilir. Güzel bir alan oluşturulur. Kış bahçesi şeklinde de kullanılır. Yazın da oturma alanı olarak burayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Villamız akıllı sistemli bir villa. Onu da söyleyelim. Evet, şimdi iç tarafa doğru giriş yapacağız. Evet, hemen bekleyelim. Ben akıllı sistemden evin bütün ışıklarını, panjurlarını hepsini yaktım. Şu anda gördüğünüz gibi. Evet, burada hemen bir tane ayakkabılık vestiyer alanımız var. Burada da ayakkabılarınızı giymeniz için güzel bir alan oluşturulmuş. Üstü de kıyafetlerinizi asmak için bir askılık var. Evet, şöyle kapatayım kapıyı. LED'leri görüyorsunuz. Bunlar böyle farklı detaylarla yanıyor. Farklı farklı şekilde yanıyor, sönüyor. Burada muhtemelen bunlar görünürdür. Yani gördüğünde sensör vardır. Bu sensör yardımıyla bunları kullanabilirsiniz. Gayet de güzel bir görüntüsü var. Evet, şimdi salona doğru girdik. Salonda tavandaki aydınlatma sistemi biraz değişik. Bu ledler çok moda oldu son zamanlarda. Bu ledler kullanılıyor. Çizgi ledler tavan içinde dümdüz aynı alçıpanın seviyesinde yapılıyor. Gayet de hoş bir görüntüsü var. Yine orada mavi bir detay var. Onlar da iç tarafa gizli yapılıyor. Gece görüntüleri bildiğiniz gibi daha güzel oluyor bunların. Bir avizemiz var.
Evet, salonumuz oldukça büyük, geniş bir salonumuz var. İstediğiniz gibi rahat rahat yemek masası da sığabilecek şekilde karşıya TV geliyor. Evet, mutfağımız ayrı burada. Onu da göstereceğiz. Daha öncesinde şu merdiven altı her zamanki klişeleşmiş buradaki tuvaletlerimiz var bizim. Mecburen yapılıyor bunlar. İsterseniz kullanmayabilirsiniz ama alt katta ihtiyaç duyuluyor buna. Evet, mutfağımız oldukça büyük. Buraya da rahat rahat bir yemek masası koyabilirsiniz. Dolaplarımız sizin için gayet yeterli gelecek. Burada prizlerimiz burada. Buranın görüntüsünü bozmamak için hemen bu mutfak dolaplarının alt tarafına gizli şekilde yapılıyor. Bunlar da artık son zamanlarda çok gözümüzün önüne geliyor. Evet, burada kedi gözü dediğimiz bir aydınlatma sistemi var. Buna kedi gözü diyorlar. Bunlar da böyle küçük küçük yine spot gibi, led gibi şeyler. Gayet de güzel bir görüntüsü oluyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an bizim merdivenlerin altındaki ledlerimiz yanıyor. Ne kadar güzel bir görüntü olduğunu siz daha iyi anlıyorsunuz zaten, görüyorsunuz buradan. Evet, villamız 4+1'de 3 tane yatak odamız orta katta. Alt katta sadece salon ve mutfağımız var. Evet, ilk odamızdan başlayalım. Buraya yatak başlığı geliyor. Dolabı istediğiniz gibi ister böyle, ister bu taraftaki büyük duvara rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada bir balkonumuz var. Otomatik panjur sistemimiz var yine. Akıllı sistemden zaten onu açtım biraz önce. Belki görmüşsünüzdür oradan da. Buradaki balkonumuz da bu odaya ait kullanışlı güzel bir balkon. Holümüz çok iyi. Buradan odalara dağılıyor. Direkt odanın içine girmiyoruz. En azından geniş bir holümüz var burada. Evet. Burada da ortak kullanım banyomuz var. Biraz daha loş yapılmış. Evet. Diğer yatak odamıza geçelim. Yine tavan aydınlatma sistemleri genelde ledler. Duvarda aplikler var yatak başlığının olduğu yerde. Burada da yatak böyle geliyor. Dolapta bu şekilde buradaki duvara rahat rahat konulabiliyor. Evet, burada da bir balkonumuz var. Onu da gösterelim. Sanırım hem bu odadan hem de biraz sonra gideceğimiz odadan bu balkona çıkış olacak. Evet, buradaki yatak odasını da gördük. Evet, buradaki ebeveyn yatak odamızdayız şu an. Ebeveyn banyomuz var. Burada da yatak odamız. Yine yatak başlığımızın geleceği yer, dolabın geleceği yer. Her şey sistematik bir şekilde yapılmış. Yani villaya işçilik anlamında, malzeme anlamında denilebilecek bir kelime yok. Her şey düzenli şekilde dört dörtlük yapılmış, tertemiz bir villa olmuş burası. Fiyatımız da 12.750.000 TL. Evet, burayı da görmüş olduk. Şimdi bir üst kata daha çıkacağız. Burası triplex bir yer. 3 katlı.
Evet, burada da yine ortak kullanım banyo tuvaletimiz. Evet, bugün kulaklığımız da ilk yeni kulaklığımız. Bunu da kullanalım dedik. Diğeri biraz cızırtı yapıyordu. Değiştirdik. Evet, dördüncü yatak odamız. Tavandaki sistem yine aşağıda dediğim gibi çıta ledlerle yapılan güzel bir görüntüsü olan sistemli bir lamba türü. Son zamanlarda herkes bunları yapıyor. Burada yine yatak başlığımız. Zaten bu odamız bayağı büyük. Evimizin en büyük odası. 30 metrekareye yakın güzel bir terastaki, çatıdaki odamız. Gayet büyük bir oda. Evet dedik, buraya yatak başlığı. Şu tarafa doğru geç Uğurcan. Tavan da çok yüksek, çok ferah. Burayı da olduğu gibi böyle dolap olarak kullanabilirsiniz. Kendiniz özel de yaptırabilirsiniz. Buna uygun dolaplar da hazır vardır. Onlardan koyabilirsiniz buraya. Şimdi hem bu odadan terasa çıkış var. Hem de şöyle koridordan terasa çıkış var. Oraya gitmeden önce burada da bir çamaşır odamız var. Burayı da gösterelim size. Gayet güzel yapılmış. Ekstradan normalde bir yatak odası daha çıkabilir. 5+1 olabilirdi ama burayı çamaşır odası olarak kullanmışlar. İşte havlularınızı koyarsınız. Kirli sepetiniz olur burada. Burada çamaşır makineniz, yanında kurutma makinesi. Burada termosifon yeri var. Şurada muhtemelen termosifon yeri. Evet. Burada da termosifon yerimiz var. Buraya da termosifonunuzu koyuyorsunuz. Buradan da terasa çıkış var. Biz koridordan çıkalım. Evet, gayet güzel bir terasımız var. Şöyle gördüğünüz gibi güzel, üstü de kapatılmış. Herhangi bir masrafa gerek duymadan rahat rahat oturabileceğiniz bir teras alanı. Önümüz dediğimiz gibi, şurayı göster Uğurcan. Şu ön taraftaki şu an harfiyatların olduğu yerler, bunlar bizim park alanımız, ön tarafımız. Karşıdaki villanın olduğu sınıra kadar, şöyle parmağımı getireyim. Şu villanın hemen yan tarafındaki boş arsaya da bir tane villa gelecek. Bu alan, şu önümüzdeki büyük alan karşı tarafa kadar, yani şuralara kadar park alanı. O yüzden burada her zaman rahat edeceksiniz. Ferah bir villa halinde yapılmış güzel bir konumda şık bir villa tanıttık size. Evet, villamız Didim Efeler Mahallesi'nde 4+1 ayrı mutfaklı. Fiyatı da 12 milyon 750 bin TL AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.